İsmim Fikret Morgül. 1970'ten beri Çengelköylüyüm. Benim yanımda 20'ye yakın elemanım vardı. Benim 3 tane elemanım yaralandı. Bir tanesi göğsünden, birisi ayağından, birisi kolundan. Bizim bu metanetli davranışımız, bizim onlara karşı öldürme hissimizin olmaması, bu Allah'tan bir şey ya. Eğer Allah muhafaza etsin, biz onlardan bir kişiyi öldürseydik Çengelköy'de 1000 tane insan ölüyor. Çünkü zaten adamlar gözlerini karartmış, öldürmeye gelmiş. Bir baktım insanlar şeyde, kahvaltıda. Yani sabah kahvaltısı yapıyorlar bahçede. Allah Allah. Yani sanki gece darbe olmamış. Bir başka ülkede böyle bir hadise yaşanmış olsa insanlar korkudan aylarca evinden dışarı çıkamaz. Ama bizim Türk milletinin cesareti, böyle bir acayip bir şeyi var. Yani dünyaya bakış açısı var. Yani biz kaderciyiz biraz herhalde. Bu kaderciliğin verdiği cesaretle insanlar normal hayatlarına, ben diyorum, o gün dönmüşlerdi.
Merhaba, ben Pınar Selem. Çengelköy'de Hook Kafe'nin sahibiyim. İyice şiddetli çatışmalar var zaten, biliyorsunuz o uçaklar berbat bir şeydi. Çocukları sakinleştirmeye çalışıyorsun, şey yapıyorsun. Sen kendin korku içindesin, ne olacağını bilmiyorsun. Apartmanda bir kıyamet koptu. Kapıya çıktım. Dediler ki Osman'ı gitmiş. Hemen apar topar ki küçük oğlum 10 yaşında. Düşünün, yan apartmana beni göndermek istemedi. Ya o kadar büyük bir korku yaşıyor ki çocuk. Anne ne olur gitme. Hayır dedim, gitmemiz lazım. Komşum yani, arkadaşım. Can abimizin çok büyük şeyi var. Yani Çengelköy'ü vermek istemedi yani. Böyle bir şeyi kimse şey yapmadı yani, kabul etmedi herhalde. Onun için gençlerimiz cidden sahip çıktılar. Ama bu darbeden çok farklı bir şey. Yani bu insanın insana kıyımı nasıl bir şeydir ben çözemiyorum yani.
İsmim Can Cumhurcu. Çengelköy Mahalle Muhtarıyım. 15 Temmuz o hain darbe girişiminde gazi olmuş bir vatandaşım yani ben de. Ve işte bu bulunduğum mekanda vuruldum. Yani düşünün, ben yerde yaralı yatıyorum. Kardeşlerimin oradan çekmeye çalışıyorlar ama çekmeye çalışan insanlara da sıkıyorlar. Böyle bir durum var yani. Ve bizdeki en büyük olayımız bayrak, vatan ve dindir. Bizim kutsallarımız bu. Bu kutsallarımız için yaşarız ve bunlar için de ölürüz biz. Biz birbirimizi seviyorduk ama çok daha sevmeye başladık. Yumruk olduk. Yani biz bu vatana ihanet etmeye çalışanları, vatan düşmanlarını, vatan hainlerini çok daha yakın tanıdık.
Ben Muhammed Fatih Morgül, 1990 İstanbul Fatih doğumluyum. Doğduğumdan beri Çengelköy'de, semtimizde ikamet ediyorum. Askerde akıtılan kanı durdurulacağını söyledi. Tabii halk tepki gösterdi. Şu anda ülkemizde demokrasi var. Her şey yerli yerinde. Herkes istediği gibi yaşıyor. Özgürlükler had safhada. Bir 40-50 kişilik bir askeri bir grup Çengelköy'e geldiler ve rastgele insanların üzerine ateş etmeye başladılar. Hedef gözetmeksizin. Yani sivil varmış, çocuk varmış, kadın varmış, böyle bir hiçbir şey gözetmeden insanlara ateş etmeye başladılar.
Halkımız birçok insanın vurulmasına rağmen akın akın Çengelköy'e gelmeye devam ettiler. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Yani vatanını, milletini, bayrağını korumak için insanlar Çengelköy'e akın ettiler. Ve o gün benim babam, arkadaşlarım, kuzenlerim o gün tutuklandılar, rehin alındılar. Bir hafta önce piknik yaptığımız Halil Kantarcı ağabeyimiz o gün şehit oldu. Bakın burada fotoğrafı da var. 3 tane çocuğu var. Hanımı ve çocukları artık Halil abisiz hayata devam edecekler.